Bir gün, Şirin kasabada yeni bir bebek doğdu. Ailesi, küçük bebeğe isim olarak Hızlı Hakan demişti. Çünkü Hakan'ın gözleri her zaman merakla parlıyordu. Birkaç yıl sonra, Hakan'ın ailesi ona oyuncak bir araba hediye etti. Ancak bu sıradan bir oyuncak değildi. Çünkü araç, küçük Hakan'ın hareket ettiği yöne doğru otomatik olarak ilerliyordu. Zamanla, Hızlı Hakan oyuncak aracını kullanmayı öğrendi ve bir gün kasabanın düzenlediği çocuk yarışlarına katıldı. Diğer çocuklar şaşkın bir şekilde izlerken, Hakan'ın oyuncak araba birinci oldu. Hakan, sevinçle kucakladığı oyuncak arabasını göstererek çocuklar arasında popüler oldu. Kasabanın yetişkinleri, Hakan'ın olağanüstü yeteneklerini fark edip, ona gerçek bir araba hediye etmeye karar verdiler. Küçük Hakan, yeni arabasıyla çocuk yarışlarının ötesine geçti ve kasabanın yetişkin yarışlarına katıldı. Hakan, bebeğinden beri süregelen hız tutkusunu sürdürdü ve sonunda birincilik kürsüsüne çıkarak kasabanın gururu oldu. Hakan, küçük yaşta kazandığı başarıyla herkesin kalbinde unutulmaz bir iz bıraktı.